Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün köpüşümle birlikte slime yapacağız. Malzemelerimiz slime jeli, tıraş köpüğü, su, kap ve sim ve boraks. Evet arkadaşlar, çok kolay bir slime seçtik. Şimdi başlayalım. İlk önce şunları kenara koyalım. Slime jelimizi döküyoruz. Ben şeffaf kırmızı rengini tercih ettim. Da turuncu gibi. Nasılsınız arkadaşlar? Ben çok iyiyim. Uzun zamandır video çekmiyorum. Size basit bir slime, en basit slime'ı yapıyoruz şu an.
Cemreciğim, onun hepsini dök bence. Bekle birazcık.
Onun hepsi
Aksın.
aktı.
Tamam.
Slime jelimizi döktük. Kıvamı şöyle bir şey. Ondan sonra borakslı suyumuzu hazırlıyoruz.
Evet.
Ama sadece şu kadarcık ekliyoruz.
Hayır, biraz daha koy. Onu koy. Biraz daha. Şimdi onu dök. Birazcık daha.
Birazcık daha, şu kadarcık daha.
Tamam.
Yeter. Şimdi arkadaşlar boraksımız erisin diye karıştırıyoruz. Karıştırıyoruz. Yeterli bence.
Hayır. Bence değil. Biraz daha erit.
Köpüş elime şimdi yeterli.
Evet.
Şimdi arkadaşlar
Onu sonra dökelim bence.
tamam. Şimdi arkadaşlar boraksımızı döküyoruz.
Bardakla dök bence. Kaşıkla hiç uğraşma Cemre.
Alamıyorum zaten.
<laughs>
Şöyle şuradan birazcık yeterli.
Tamam.
Arkadaşlar eğer
Yavaş yavaş karıştır.
çok boraks katarsanız şey olur.
Ne olur?
Katı olur. Eğer çok az koyarsanız da çok cıvık olur.
Yavaş karıştır.
Tamam anneciğim. Kıvamı şöyle. Şu an.
Tamam, yavaş yavaş uzun süre karıştıracaksın.
Evet, uzun süre derken
Biraz daha. Yavaş yavaş.
şöyle yapsam daha iyi.
İnşallah olur arkadaşlar.
Bakayım kıvamına.
Şöyle.
Yok, birazcık daha bence boraks dök.
Emin.
Eminim.
Minicik. Yeterli.
Dök, dök, dök. Dök.
Yeter.
Hı. Yavaş yavaş karıştır. Yavaş yavaş. Heh, öyle.
Şöyle şuraları da toparlasın.
Hı hı.
Ses duyuyor musunuz arkadaşlar?
Hı hı.
Köpükler oluştu. Arkadaşlar şimdi karıştırdık. Şimdi de masamıza döküyoruz. Şöyle. Arkadaşlar şimdi tıraş köpüğü koyacağız.
Niye koyuyoruz onu?
Popuduk olması için.
Ne olması için?
Popuduk.
Pofuduk.
İsterseniz popuduk olmasını istemiyorsanız tıraş köpüğü koymayın arkadaşlar.
Hı hı.
Şöyle yeterli herhalde.
Evet, yeterli.
Şimdi arkadaşlar simimizi de
Simi en son dökersin.
şöyle serpelim. Yeterli. Şimdi arkadaşlar karıştırıyorum.
Katlayarak yapıyoruz değil mi?
Evet, evet anneciğim.
Parmaklarımızla.
Şöyle
Evet, sürekli katlıyoruz.
sürekli katlıyoruz.
Ama sert bastırıyoruz.
Çok sert.
Evet. Hı hı. Çok güzel oldu.
Evet, olacak. Köpüşcüm ne haber?
Sen onu öyle yoğura yoğura tıraş köpükleri kalmayacak.
Evet, tıraş köpüğünü emiyor şu an. Ve arkadaşlar tıraş köpüğü bir de rengi açıyor.
Hı hı.
Yani eğer çok fazla tıraş köpüğü dökerseniz renk çok açar. Rengi çok açar.
Masadakileri de topla onunla.
Şunları
Hayır hayır. Slime'la masadaki tıraş köpüğünü de topla.
şöyle
Siliyormuş gibi.
mendille silelim.
Evet. Devam et yoğurmaya ki katılaşmasın.
Yoğurarak,
Hı hı. Katlayarak. Ama çok bastırman gerekiyor.
katlayarak şunları da bastırıyorum.
Bütün gücünü ver.
Süper. Baloncuk oluştu. Arkadaşlar turuncu bir renk haline geldi.
Ve çok çabuk yaptın.
Evet. Bak.
Kaçıncı denememiz Cemre bu?
Bir.
2, 3.
Beşinci denememiz arkadaşlar.
Çünkü biz bu işte usta değiliz.
Tamam, onu yap. Diğerlerini de gösteririz arkadaşlarına.
Yani ben en son slime yaptığım, yani yapmadım, arkadaşımla birlikte yaptığım şey 3 sene önce.
Evet, kim yapmıştı?
Poyraz'ın annesi. Onlara da çok çok selamlar buradan izliyorlarsa.
Evet.
Ceren ablama da selam. Ondan sonra Ceren ablamın neydi adı? <laughs> Her neyse.
Bilmem, hatırlayamadım.
Tamam, onun abisinin adı, kardeşinin adı işte. Onu da çok çok selamlar gönderiyorum buradan. Hoppa. Çok güzel bir renk oldu. Portakal rengi.
Hı hı. Tamam.
Şimdi kıvamını gösteriyorum size.
Hı hı. Yavaş.
Bakın, bakar mısınız?
Hayır, böyle geniş açsana, böyle geniş aç. Katla böyle, hani böyle açıyorduk ya, şu şekilde.
He, açalım hemen.
Evet.
İlk başta şöyle.
Evet, bekle aksın.
Şöyle yapalım.
Bakın çok güzel oldu arkadaşlar.
Şöyle.
Bravo.
Yere at.
Diğerlerini de gösterelim mi slime'larımızı?
Evet anneciğim.
Katla onu. Katla onu kenara koy. Ben sana vereyim.
Şuraya içine koyalım.
Ben sana vereyim. Sen de arkadaşlarına göster.
Tamam. Gösterelim. Evet arkadaşlar, bu ilk denememiz. İlk denememizdeki slime bu olmuştu. Şöyle kıvamını göstereyim.
Bekle.
Pembe bir renk.
Evet, çok güzel. Bunu da al. Bunu da göster.
Bunu da gündüz denemiştik.
Bakalım.
Süper oldu bu.
Evet.
Fosforlu sarı şöyle. Çok güzel.
Ve en son yaptığımızı da göster.
En son yaptığımızı da gösteriyorum. Ve bu sefer de bunu yaptık. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz. Videoyu da paylaşırsanız çok seviniriz. Öptüm. Bay bay.